Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu araç Passat arkadaşlar. Biz bu aracı fırında boyadık. Gördüğünüz gibi bunların tamamı toz. Fırının kirliliğinden kaynaklanabiliyor. Bazen başka nedenler olabiliyor arkadaşlar. Biz bunu önlemek için, aracın daha parlak düşebilmesi için, boyasının matlaşmaması için farklı bir sistem geliştirdik. Birazdan onu uygulayacağız ve bitim aşamasını sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların tamamı toz ve fırın arkadaşlar. Hani dükkanda falan boyamıyoruz yani. Biz bunu boyadıktan sonra tamamen tekrardan 1500'de zımpara yapıyoruz arkadaşlar. Yüzeyi tamamen matlaştırıyoruz. Üzerindeki tozları alıyoruz. Daha sonra iki kat daha vernik vurarak hem tozlar kaybetmiş oluyoruz hem de aracın yüzeyinin daha parlak hale gelmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Yani burada emek veriliyor. Emeğin karşılığını almamız gerekiyor. Aldığımız karşılığında tekrar onlara da karşılığını verebilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani biz bu aracı müşteriye bu şekilde teslim ettiğimiz zaman hem bizim içimiz rahat etmez hem de müşteri memnun kalmaz arkadaşlar. Bu aracı bugün çift vernik uygulamasıyla tamamen bitireceğiz. Tekrar gösteriyorum. Bu tozların hiçbiri ikinci kat vernik uygulamasında kalmayacak. Zaten bu araçlar çift kat uygulamalı arkadaşlar. Passat, işte Skoda, bunlar fabrikasyon olarak da çift kat uygulama, boya uygulama ile yapılıyor. Biz de bir nebze orijinaline dönmüş olacağız. Hepinize saygı duyuyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Akşam videonun tamamını paylaşacağım arkadaşlar.